Bugün yabanda hayatta kalabilmeniz için size birkaç püf noktası göstereceğim arkadaşlar. Timsahlardan kesinlikle uzak duruyoruz. Hop. Şimdi eğer oldu da karşınıza böyle bir bataklık çıktı ve yolunuzu kapatıyorsa eğer kesinlikle hareket etmiyoruz. Bu çok önemli gerçekten. Siz hareket ettikçe daha hızlı batacaksınız. Çünkü o yüzden sabit duruyoruz ve... Lan oğlum.
Snake? Oh my God. Snake!
Her neyse, vahşi doğada başımıza böyle aksiliklerin gelmesi çok normal. Sıradaki püf noktamıza geçecek olursak da doğadaki tüm nimetleri kendi lehimize kullanmayı öğrenmemiz gerekmesi. Mesela buradaki arılardan ve yılanlardan faydalanıyorum. Bakın nasıl kaçıyorlar. Yürüyün lan eşekler. <laughs> Tabii vahşi doğanın güzelliklerine de değinmeden olmaz. Şu manzaraya bakın, şu kuş cıvıltıları. Ah, siktir. Orospu çocuğu 2 dakika yüzecektik. Aç ağzını aç. Aa yap bakayım. Ha, aferin. Amcık seni. Ulan arılara dostumuz dedik. Saldırmaya başladılar, şuraya bak. Ah, ah. Oğlum sırtıma arı saplanmış lan, bak bak oynuyor oynuyor. Piçe bak bak bak. Bu orman aynı zamanda tuzaklarla dolu. Çok dikkatli olmamız. At siktir. Oğlum, lan oğlum. Küçük kafamıza çarpacaktı lan. Neyse ki tuzaklar uzmanlık alanım arkadaşlar. O yüzden ah. Ananı kanka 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 kapıyı açar mısın? Kanka kapıyı açabilir misin kanka? Kanka kilidi değil, kilidi değil kanka. Kilidi değil kanka. Kapıyı açar mısın kanka? Kanka çişim. Ah! Oğlum kapıya niye tekme atıyorsun lan ha? Götünü yakayım da görsen şerefsiz seni ha. Adi şerefsiz. Ah, şu oku atmayın işte. Bir de karşınıza böyle deliler çıkabiliyor ama merak etmeyin. Onun da bir yöntemi var. Ölü taklidi yapıyoruz. <laughs> Evet evet ölüyüm kanka aynen. <laughs> Senin de götünü yakalım bakalım. Oğlum uyansana, yanıyorsun lan. <laughs> Salak herif. Tabi hayatta kalmanın en önemli faktörlerinden bir tanesi de doğayla birebir kendinizi kamufle edebilmeniz. Bakın ben artık bir timsahım. Bu arada ben bu timsah olma işini bayağı beğendim ha. Bütün gün su kenarında çimiyoruz. Mis gibi hayat. Aa siktir, sniper bakıyor. Dur dur. Dur sakın kıpırdama. Aynen aynen ben timsahım. Sadece masum bir timsahım. İşine bak sen abi. <laughs> Enayi. Bu amcanın zaten kulakları da pek işitmiyor ama maşallah bu yaşta kuşu hala ötüyor ha. Usta gözün de mi görmüyor? Uyan lan artık, önündeyim. İndir lan silahını. Usta adam biz gelene kadar ölmüş lan. Bakayım harbiden. Oğlum harbiden gitmiş lan dayı.
What the hell happened?
Maybe it was from old age.
Dayı götünde bombayla mı öldün? Neyse, havalı insanlar patlamaya bakmaz. Bu dediği aynı zamanda no scope yaparak da öldürebiliyorsunuz.
Acımızdan öldük aga. Ver şu kuşu bakayım. Lan açken bir daha tatlı geldi ha bu kuş.
They say the white-rumped vulture doesn't just eat animal carcasses. It eats human ones as well. So then if a person eats a white-rumped vulture, does that mean he's eating human meat too?
Lan oğlum bunu bana yemeden önce söylesene.
Ate one.
Allah belanızı versin. Harbiden insan yiyormuş. Saz çaldığım için hapse attılar arkadaşlar. Ama bakın hapiste ne öğrendim boş vaktimde. Etkileyici değil mi? Ama bu kadar yeter abi. Buradan çıkmam lazım artık benim. Aç aç kapıyı aç kaç. Başım çok fena asker bey. Çabuk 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 aç. Vallahi başım çok dönüyor yani, iyi değilim, tansiyonum mu düştü, ne oldu bilmiyorum yani. <laughs> Aptal herif seni. Bu askerler hem aptal hem de sapık. Şu yolun ortasında yaptığı şeye bak. Bu mahallenin namusu yok mu lan şerefsiz? Lan oğlum bir kişi öldürdük. Peşimize bütün orduyu saldılar oğlum. Bırakmıyorlar peşimizi. Bas kızım bas. Bunlar deli deli. Deli bunlar. Aaaa geberin. Yok artık amına koyayım. Devasa tank bile getirmişler. Oha. Ulan sonunda baş başa kalabildik şu karıyla ya.
No thanks.
Yılan yen mi? Yeni pişirdim. Taze taze.
Don't like snakes?
Not for dinner.
Sorun yok, ben yerim. Seni de tatlı yaparız artık.
Snake, come here for a minute.
Oo gelmem mi?
It's so hard.
Aynen serttir. Aa, dur dur ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Oh, steady. I'm not done yet.
Hayır.
You're pretty good. Pretty good. You do not belong here. Leave this place. It is time for you to wake up. Go back to your own.